Merhaba canlarım. Hepinize mutlu günler diliyorum. Ne yapıyorum? Şöyle nohutum var, akşamdan ısladım. Tam altını yaktım, geri söndürdüm. Çünkü aklıma çocukluğumuzun nohut kavurması geldi. Hemen dedim nohutumu leblebi yapalım birlikte. Görüyorsunuz. Nohutumu akşamdan ısladım. Sabah tam şişmiş. Dedim ki altını kısık yakayım derken birden vazgeçtim. Leblebilerim hemen bak, hiç pişirmiyoruz. Akşamdan sadece bol suyla ısladık. Leblebinin kilosu çok pahalı. Biz de ne yapalım? Kendi leblebimizi kendimiz yapalım. Bu kadar yeterli. Bunu da yemeklik için pişireceğim. Ilık suda dursun. Küçük ocağımı yakarım biraz sonra. Ocağımın altını yaktım. Hadi sizler de yapın. Vallahi leblebinin kilosu o kadar pahalı olmuş ki. Şöyle bizim normal tuzumuz var. Billur tuz değil, kaba tuz, turşuluk tuz. Tuzlu leblebi yapacağım. Şöyle güzel oldu. Tadını nasıl az tuzlu, çok tuzlu nasıl seviyorsanız. Yeni görenler, duyanlar abone olursanız çok mutlu olurum. Fatoş'un Yemekleri Kedileri kanalına tüm iyi kalpleri bekliyorum. Şöyle kalın bir tavam var benim, ona koydum. İyi tavalara koymayın yani. Yeni <laughs> tavalarınıza koymayın. Gene bir şey olmaz da. Yine de rengi değişebilir. Hiç tuz koymadan bol suyla akşamdan ısladım. Tencerenin yarısından az gözüken nohut sabah ağzına kadar gelmiş. Böyle ara ara karıştıralım. Penceremizden güneş vuruyor. Biraz ışıltılı bir çekim.
Tripodumun da ayağı iyice kırılmış. İyi kötü idare ediyordu. Yan yatmıştı ama oradan düşmüş. 2 saattir aradım bulamadım. Tripodumu nereye koyduğumu görsem gülmekten ölürsünüz. Kavanozun içine oturtturdum ayağı olmadığı için. Niye böyle kötü çıktı anlamıyorum bu tripod. Yani çok da kullanmadık ama araya gitti. Korkuyorum yeni bir tane alacağım, o da böyle çürük çıkar diye. Araştırıyorum, ara ara fiyatlara bakıyorum da. Korkuyorum da bunun gibi çıkar diye. Pek bir şey görmedim. Şöyle gördüğünüz çıkan kabuk oldu mu alın. Görüntü güzel olur. Ay düşmeyin bizi, biliyorsunuz sizlerin anneleri yapar mıydı bir tane? Annem ıslardı. Öyle sabaha kadar da beklemezdi. 5-10 dakika demeyeyim de 1 saat falan ıslardı. Kavuruverirdi. Çocukluk dişler de sağlam. Ay bir hoşumuza giderdi. Bir hoşumuza giderdi onu yemek. Öyle çerezci mi vardı gidip çerez alacak. Varsa da bizim buralarda yoktu. Mutlaka şehirlerin ortalarında vardır da çarşılarda. Böyle karıştıralım ara ara. Heh, tam leblebi sesi. Sabah kalktım. Beyimin kahvaltısını yaptırdım. Annem kalkmadı daha, Nuran yatıyor. Çayı demledim. Altını da örttüm ses çok gelmesin diye. Nohutumu da alıp dama giderken gidecektim yani, ılık suyu koydum. Ateşimi yakayım derken hemen nohut nereden aklıma geldi? Çünkü çekirdek almıştım ben. İçinde nohutlu çok seviyorum. Nohutlu derken leblebili. <laughs> İyice nohuta taktım. Biz de dedim neden biz çocukken yapardı annem bayılırdık. Hemen aklıma geldi. Yemelere doyamazdık. Akşamları aklınıza geldi değil mi? Hemen ıslayıverin. Ilık suyla ıslayın hani çok uzun süre beklemeyecekseniz. Yemeğinizi falan yediniz. Bulaşığınızı yıkadınız. O ıslanıp dursun. Sonra çayınızın yanına hemen kavuruverin. Tabii biz sobanın üstünde kavururduk. Soba yanmıyor şu an. <laughs> Hava çok sıcak. Maşallah gösteririm şimdi. Çok güneşli bir hava var bugün. Üşümeden uyandım yani. Ben hani başkasına göre ılık havada da üşüyebiliyorum.
Leblebimiz böyle kavrulmaya devam etsin. Çayınızın yanına 5 dakikada yapıverin. Yeni görenler, duyanlar, nerelerden izliyorsunuz bizi? Hangi şehirden? İsminiz nedir? Beni gördünüz, mutlu oldunuz mu? Ben biri geldiğinde, yeni biri geldiğinde o kadar mutlu oluyorum. Her bir kişi benim için o kadar kıymetli ki. Yemin ederim yani söylediklerim az gelir bile. Videolarımı izleyerek, beğenerek, yorum yaparak destek olursanız çok çok mutlu olurum bir tanelerim. Hemen ben yemeye başladım bir ucundan kenara filan <laughs> fırlayan olunca. Vallahi bir leblebi ben gördüm, kilosu 150 mi 170 mi, inanılmaz geldi. Hemen paketimizden hemen nohutumu ısladım akşamdan. Yemek yapmak için. Sabah da böyle tam birden dama gidecektim ateşe. Aklıma geldi. Sonra çıkarım derken aklıma geldi. Niye sonra çıkarım dedim ama çünkü annemin kahvaltısını yaptırmadım. Her an kalkabilir diye vazgeçtim. Nohut kavurması aklıma geldi. Nurangil'e sürpriz yapayım dedim. Kaçanlar oluyor. Ben onları yiyorum vallahi. <laughs> Mesela bunu nasıl da yapabilirsiniz biliyor musunuz? Tuz atıp acı sevenler için istiyorum diyorum. Biraz da toz biber ya da pul biber atarsanız harika bir çerez gibi yiyebilirsiniz. Güzel, bu aşırı sert olmadığı için, yumuşak olduğu için, annem de yiyeceği için biber atmadım. Biberli de çok güzel olur. Artık kendi çerezimizi kendimiz yapalım bir taneleri. Eskiden en ucuz leblebi çekirdekti biliyorsunuz. Şimdi 100 küsür çekirdek, 170 lira leblebi. Ne gerek var değil mi? 30-40 liraya bir kilo nohut alırsınız. Koca bir tencere ıslatırsınız. Birazını kavurursunuz. Diğerini yemeklerinize koyarsınız haşlayıp. Ne kadar ucuza uyguna geliyor değil mi? Burası neresi? Fatoş'un yemekleri. Tasarruf bizim işimiz.
Şöyle bakın beyazlaşmaya başladı. Acaba belli oluyor mu? Beyazlaşmaya başladı ama güneş öyle bir vuruyor ki <laughs> mısır taneleri gibi gösteriyor niyeyse. Böyle daha kolay oluyor kaşıktan. Aynı leblebi makineleri var ya, döne döne kavuruyor. Arada böyle de yapayım. Sizin oralarda havalar nasıl? Bugün hava müthiş bir güneş var. Yani dün de ılıktı ama çok bulutluydu. Bugün güneşle birlikte Adana yanıyor bir tanelerim. Her taraf açtım şu an. Anneciğim bize yapardı çocukken. Çocukluk tatlarını biliyorsunuz, unutulmaz. Kimlerin annesi leblebi kavurdu. Haydi nostalji vakti. Anneanneniz mi kavurdu, babaanneniz mi kavurdu? Halanız mı kavurdu, teyzeniz mi kavurdu? Leblebilerim bakın oluyor, bembeyazlaşmaya başladı. Çok da istersen tabii ki satın alınan gibi olmaz. Onlar kaç binlik makinayla yapıyorlar. Şöyle arada yiyin. Hoşunuza gitti kıvamda bırakın bir tanelerim. O kadar hoş ki vallahi akşama çerezimiz hazır Allah izin verirse. Annem gülerekten geldi vallahi.
Ne yapıyorsun ha?
Anne ne yapıyorum biliyor musun? Sen bize çocukken kavururdun. Hatırladın mı?
Evet.
Hatırladın mı? Sen bize leblebi kavururdun. Nohutu ıslatırdın. Hatır vallahi el işareti yapıyor, hatırlamıyor. Şöyle birkaç tane katacağım anneme. Kalite kontrolü yapsın. <laughs> Şöyle koyayım anne, bir bak şöyle soğusun. Ellerim yanmıyor vallahi. Yumuşacık annemin dişlerine gör.
Bu arada yine lambayı yakmamışım yine. Ondan mı görüntü şey oldu dedim. Hemen anneme veriyorum kalite kontrol için. Soğudu anneminki. Hı, anne sana da vereyim. Nohutumuzun tadına bak bakalım. Nasıl anne? Ha, beğendin mi? Oh, afiyet olsun. Nohutumuz, nohut diyorum, leblebimiz annemden geçerli not aldı. <laughs> Birazcık benimkini daha sert istiyorum. Annem şimdi yumuşakken yiyor. Selamlar, sevgiler gönderiyor musun takipçilerimize? Can takipçilerimize.
Takipçi var bir de takipçi.
Değil mi? Haydi afiyet olsun. Şimdi annemin kahvaltısını da hemen hazırlayacağım. Birkaç tane leblebi yesin. Umarım düşmez kavanozun içine. <laughs> Oh, mis gibi leblebi kokularımız gelmeye başladı. İstediğiniz sertlikte bırakabilirsiniz. Tadına ara ara bakarak. Bakın gitgide beyazlaşmaya başladı. Ben aslında bembeyaz olsun istiyorum.
Bunu da daha erkenden şey olmuş, dişim kesmiyor.
E anne, çok sert yapmadım sana. Yağmur yaş var mı bir tanelerim? Vallahi yağmura hasret kaldık. Soğuk soğuk oluyor ama yağmuru pek göremez olduk. İnşallah yağar bol bol. Şubat'a da girdik. Şubat biliyorsunuz yağmurlu olur inşallah. Pek yağmur yok.
Ya.
Rahmet, bereket istiyoruz Yüce Rabbimden. Hayırlı nurlu cumalar bu arada. Cumanız mübarek olsun.
Amin.
Bugün cumamız var, nurdan imanımız var. İki cihan serveri Muhammed Mustafa'mız var. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Hepimize hayırlı nurlu cumalar olsun değil mi anne? Sen de cuma duası okurdun anne eskiden.
Amin.
Biliyor musun cuma duası?
Evet.
Cuma duası çok okurdun sen, hatırlıyor musun?
İşte senin dediğin gibi okuyorum.
Ben dedim mi bunu? Leblebimiz son halini almaya başladı.
Eskiden çerezci mi vardı? Ninelerimizin, babaannelerimizin, anneannelerimizin, annelerimizin yaptığı leblebi yaptım bir tanelerim. Hem nostalji olsun hem sizlerin de aklına gelsin inşallah. Vallahi sürpriz yapıyorum size Nuran.
Vallahi geldi.
Mis kokusuna Nuran da uyandı. Önce annem uyandı.
Değişik bir şey kokuyor ya.
Leblebi kavuruyorum, leblebi.
Aa, annem yemeye başlamış bile herhalde.
Anneme verdim sertleşmeden. Aklıma
Sert mi?
Bu daha şey daha.
nohutu görünce aklıma geldi. Şöyle leblebimizi görüyorsunuz, beyazlaşmaya başladı. Bakıyorum hemen gene.
Sadece tuz mu atılıyor?
Sadece tuz.
Hmm.
Al sana da vereyim de bir bak leblebimize.
Ay çok güzel.
Gördün mü? Nostalji burada.
Tuzu az ama. Yok güzel.
Güzel güzel içine geçti o.
Güzel.
Hani bayağı bir şeyler var.
Ama annemin yaptığını hatırlıyorum. Bir taraflar hep yanık olur. <laughs> Çok karıştırmazdı herhalde. <laughs> Hatırlıyorum böyle çıtır çıtır yanıklar olurdu ama o kadar güzel bir tadı olurdu ki. Biz çocuklar, bizim çocukluklarımız hiçbir şeye bahane bulmayan çocuklardı. Her şeyi beğenen çocuklardık bizim nesiller. Şimdiki çocuklara bir şey beğendirebilirsen beğendir bakalım. Heh, artık yeterli. İstemiyorum bundan fazla sertleşmesini. Siz de tadına bakarak onu ayarlarsınız. Bu tatta artık bırakıyorum diyebilirsiniz. Ben artık altını örtüyorum.
Ama gerçekten güzel ya. Yemek istedim şu an. Tadı.
Evet, Nuran akşam çekirdekle yesin. <laughs>
Evet ya. Sonra biraz daha şey olur değil mi?
Daha da tabii bu sertleşir.
Ha.
Anam iyice tam çerezinin.
Ya şöyle sallasana.
Çok salladım çok.
Çerezci de gibiyiz değil mi?
Çerezin önünden geçiyor gibi leblebimiz aha oldu. Vallahi ne akıllı insanım be.
Ya düşün. Kendi çerezini kendileri üretiyorlarmış değil mi?
Kendi çerezini kendin yapacaksın.
Hadi koy bakayım.
Aha annem yine istiyor vallahi.
O nasıl?
Vallahi istiyor.
<laughs> Ah, yavaş yavaş yani sıcak bu.
O nasıl?
Ay çok güzel.
Canınız leblebi istediğinde hemen yapıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep bizimle kalın. Bugün de leblebi yaptım.
Evet.
Ay çok hoşuma gitti ya. Ama ne koktu ha.
Yiyerek çekiyorum.
Nurhan yiyerek çekiyor. Vallahi harika oldu.
Evet.
Nohut kaynattı, kaynatmıyorsunuz. Isladığınız an hemen leblebinizi yapıyorsunuz. Ha şu leblebiye gitseydim bana 50-60 liraya verirdi.
Hmm. Onu şey ateşte yapsak da olur ha yukarıda. Değil mi?
Evet.
O da olur.
Kesinlikle. Hepiniz yaparsınız umarım. Afiyet şeker olsun. Hoşça kalın.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.